Soğanları minik minik doğradıktan sonra kavuruyoruz güzelce. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ölünceye kadar kavuruyoruz. Bir tatlı kaşığı salça, 800 gram ıspanak koyduktan sonra kapağı kapatalım. 2-3 dakika sönmesini bekleyelim ıspanakların. Güzelce kavuralım 10 dakika falan. Sonra borcama koyuyoruz. Düzledikten sonra kaç kişiyseniz ona göre yumurtaları dağıtmadan üzerlerine ekliyoruz.
Hazinenin bütçesinden yani 84 milyon bir de devreye girdi. Bir gün sonra dolar kuru 4,5 lira olursa 3 aydaki yük 30 yıllık faizi %17.
Önceden ısıtılmış fırında 200 derecede
Kur yükselirse kurgu parası olanlara %17 faizden.
5 ila 8 dakikada falan. Afiyet olsun.